Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün size kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi acuka yapacağım. Çok pratik, çok kolay ve aynı zamanda çok lezzetli. Herkesin yapabileceği. Bunun için kırmızı kapya biber kullanacağım ve bunları içine çıkardım, temizledim, çekirdeklerinden arındırdım ve fırın tepsime yerleştiriyorum. Yaklaşık bir 10-15 dakika 200 derecede biberlerimi közleyeceğim ve sonrasında sosumu yapmaya başlayacağım. Nefis bir lezzet olacak. Biberlerimi fırından aldım. Yeterince közlendi. Çok fazla közlenmesi gerekmiyor. 10-15 dakika gayet yeterli bir süre. Şimdi üzerini kapatacağım. Terletme sistemiyle biraz bekleteceğim. Kabuklarının daha rahat soyulabilmesi için. Daha sonra kabuklarını soymaya başlayacağım. Biberlerim yeterince dinlendi ve terlettim. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde çok kolay soyuluyor. Hepsini soydum. Size de göstermek için bir tanesini soyuyorum. Haşlanmış patatesin kabuğunu soyar gibi çok kolay. Eğer bekletmeseydim zorlanabilirdim. Çekirdeklerini fırına koymadan önce ayıklamıştım. Şimdi hepsini rondodan geçireceğim. Bütün halde yerleştiriyorum. Zaten közlendiği için gayet yumuşak, nefis görünüyor. Bunu tenceremin içerisine aktarıyorum. Geri kalan biberlerimi de aynı şekilde incelteceğim. 2 kilo kapya biber için yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum ve bununla tenceremin altını yaktım ve kaynatmaya başladım.
Yaklaşık 5 dakikadır kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam aldı. Şimdi içerisine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Üzüm ya da elma sirkesi hiç fark etmez. Ve bir büyük baş rendelemiş olduğum sarımsağımı içerisine ekliyorum. Eğer sizin sarımsağınız küçükse 2 başta ekleyebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kekik. Bunu da karıştırıyorum. Sürekli karıştırmak gerekiyor dibine tutmaması için. Eğer ki sizin acukonuz bu kadar kıvam almamışsa içerisine rondodan geçirilmiş bayat ekmek ya da galeta unu karıştırabilirsiniz. 2-3 kaşık kadar. Kendi özel yapmış olduğum kırmızı süs biberinden elde ettiğim pul biberimi de ilave ediyorum. Bu benim sosuma acılık verecek ve isminden de anlaşıldığı gibi acı olacak. Son olarak bir kase iri bir şekilde kıyılmış ceviz içimi de ilave ettim. Onunla da şöyle bir karıştırıyorum ve acukom şu an hazır. Tuzunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tencerem altı henüz kapatmamışken sıcak sıcak kavanozuma yerleştiriyorum. Bu şekilde çok uzun süre muhafaza edebilirim. Dilerseniz siz üzerine sıvı yağ ekleyip hemen de tüketebilirsiniz.
Bir sonraki videolarımda buluşabilmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.